Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ben Ayşegül Koçoğlu, 11. sınıf AKAİD ders anlatım videolarıyla karşınızdayım. Videoların uzunluğunu 5 ila 6 dakika arasında olmasını hedefliyorum. EBA üzerinden yaptığım dersler ile konuların tamamını YouTube'daki ders anlatım videolarıyla konuların hatırlanmasını amaçlıyorum. Ve başlayalım arkadaşlar. Öncelikle ders kitabımızın birinci ünitesinde neler öğreneceğimizi bilelim. İlk olarak dinin kaynağı, akaidin tanımı, konusu ve amacı, İslam akaidinin temel özellikleri, İslam akaidinin kaynakları hakkında bilgi sahibi olacağız. Bu ünitemizde dinin kaynağını öğreneceğiz. Evvela dinin kaynaklarına geçmeden din nedir sorusuna cevap verelim. Din kelime olarak usul, adet, tutulan yol, hüküm, mükafat ve ceza, itaat gibi anlamlara gelir. Terim manası ise akıl sahibi insanları kendi hür irade ve tercihleriyle bizzat hayırlı olan şeylere götüren ilahi kanunlardır. Bu tanım bize dinin çeşitli boyutları hakkında şu temel ilkeleri verir. Birinci olarak tanımdaki ilahi kanun ifadesi dinin kaynağına işaret eder. Din Allah'tandır. Din ve hükümleri Allah tarafından ortaya konulmuştur. İkinci olarak dinin muhatabı akıl sahibi, yani akıl sağlığı yerinde olan ve akli melekelerini kullanabilen kimselerdir. Üçüncü olarak ise akıl sahibi insanların dine yöneliş ve bağlılığın kendi hür iradesi ve tercihiyle olması gerekir. Son olarak ise arkadaşlar kişi aklını ve iradesini kullanarak dini seçtiğinde dinin semeresi olan hayra, yani bizzat iyi olan şeylere ulaşmaktadır arkadaşlar. Yüce Allah bir takım hükümler koymak suretiyle insanlar için bir yol belirlemiş ve bu insanların doğru yolda ilerlemelerini emretmiştir. Kulun bu yolda ilerleyişine göre de ödül veya cezayla karşılık vereceğini bildirmiştir. Burada akıl ve irade farkına dikkat etmemiz gerekiyor. Akıl insana iyiyi, kötüyü, doğruyu, yanlışı gösterir. Kişi kendi hür iradesiyle iyiyi ya da doğruyu, kötüyü seçmesinden dolayı sorumludur arkadaşlar. <clears throat> Her insanda bir üstün ve aşkın varlığa inanma ve ona kulluk etme yönelimi vardır. Dolayısıyla din duygusu doğuştandır, sonradan kazanılmış değildir. Bu özellik bir duygu halinde insana yaratılışında bahşedilmiştir. İnsanın tek bir ilaha inanma ve kulluk etme bilinciyle yaratılmasına da fıtrat denilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de fıtratla ilgili Rum suresinde şöyle buyurulmaktadır. Resulüm, sen yüzünü hanif olarak dine, Allah insanları hangi fıtrat üzere yaratmış ise ona çevir. Allah'ın yaratılışında değişme yoktur. İşte dosdoğru din budur. Fakat insanların çoğu bilmezler.
Peygamberimiz ise her insanın İslam dini üzerine doğduğunu şu sözleriyle belirtmiştir. Her doğan İslam fıtratı üzerine doğar fakat o çocuğun anası ve babası onu kendi dinlerine döndürürler. Yahudi iseler Yahudi yaparlar, Hristiyan ve Mecusi iseler Hristiyan ve Mecusi yaparlar. Hak dine ve tevhid inancına bağlanmak insanın fıtri bir özelliğidir. Hak dine ve tevhid inancına bağlanmak insan için var olduğu andan itibaren geçerli bir hakikat, fıtri bir özellik olduğundan din ilk insan olan Hz. Adem ile başlamıştır. Nitekim Allah-u Teala başlangıçtan itibaren Hz. Adem'e doğru ile yanlış yolu bildirerek bir takım mükellefiyetler yüklemiş, onu peygamber seçerek alemlere üstün kıldığını, hidayeti bulmasını ve doğru yaşamasını sağlayacak bilgileri kendisine verdiğini buyurmuştur. İslam kavramı üzerinde duralım. İslam hiçbir şekilde ortak koşmaksızın sadece Allah'a gönülden itaat edilmesi, bu itaatin kalp ve dil ile benimsenip ortaya konulması, sonucunda ise onun emir ve yasaklarına uyarak kulluk edilmesidir. Tüm peygamberlere gelen emir ve yasaklar aynıdır. Tüm peygamberler insanları bir olan Allah'a inanmaya davet etmiş, Allah'ın emir ve yasaklarına uyulması gerektiğini bildirmiş ve birlik beraberlik içinde yaşamayı tavsiye etmiştir arkadaşlar. Burada konumuz sonlanmaktadır. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.